Merhaba arkadaşlar, yeni Clash Royale videoma hoş geldiniz. Bugün lig yolunda kendi birinci destemle oynayacağım. İlk maçımıza geçelim. MMK geldi karşımıza ve bu başarı neydi kardeş? Zor bir rakip olacak. <laughs> Umarım anti-izdir. Cadı bırakalım biz de. 2.6 oynuyorsa sıkıntı. Ne yapıyorsun mesela? Şövalye de bırakacağım. Yarasalar gelip kuleye vurmasın. Tamam, güzel, en azından bir vuruş aldık ve sağlı sollu iksir harcamak zorunda şu an. Neyim var? Cehennem ejderhasını yer miyiz orada cadıyla? Ulan o kadar iskelet varken gittin cadıya mı kilitlendin lan? Şurada bir binici atacağım. Kuleye hiç gelmesini istemiyorum. En azından atak da yapmış oluyoruz. Neyse, ikinci vurur musun? Olsun canın sağ. Gel şöyle. Tomruğa gerek var mı? Bence yok. Diğer kuleye de vuracak. Tamam. Şimdi cadı evrimimizi döndürdük. İlk fırsatta Valkyrie evrimimizi de döndürmemiz lazım. Salak salak emoji atma rica ediyorum. Arkadan cadımızı bırakalım. Adam birinci yere salak atak yapıyor lan. Ve mantıklı da bu arada. Valkyrie varmış. Cadı orada çöp olacak şimdi hiçbir şey atmasam. Önden Valkyrie gitsin. Gerekirse bir alev topu atarız. Tamam, şöyle hepsini birden vurmuş olalım. Cadı onları yiyecek zaten. Yok yok, öyle bir şey yok. Cadımı direkt öldürtmem sana. Zeki çocuk. Lan Valkyrie'ni ne ara döndürdün lan? Birinci de gelecek şimdi ha. Gel şöyle. Tesla'mız yok. Valkyrie çok hızlı döndürmedi mi? Bunda bina yok galiba bu arada. En azından bu avantajımız var. Birinci bırakmayacağım. Adamın destesi hızlı. Cehennem ejderhası aldığı için bina almamış. Güzel bir şey bu aslında. Şu an Valkyrie'den sonra bir kart attı değil mi? 3 kart daha atması lazım. O cadıya karşı onu niye attın? Tamam. Şöyle bir atak yapacağız. Gel bakalım. En azından bu it atağa kalkamamış olsun. Hemen tomruk. Cadı o kadar kolay ölmesin. Güzel, bininciye bayağı vurdurduk. Ama oraya kesin binici gelir ha. Binici atmazsa <laughs> büyük hata eder çünkü. Gel şöyle. Korumaları da şöyle bölsek. Tamam, o binici bir kere vursun, hiç sıkıntı değil. Hiç mi vuramadı lan? Çok iyi, tamam. Hadi binici atacağız hadi. Oraya alev topu da atacağım bu arada. Valkür atacak o belli de. Cehenneminde vurmuş olduk. Arkadan yine bir cadı. Sen buna emoji atıyordun, dur.
Gel şöyle. Bir de korumalar. Bir de tomruk. Binici hiç vurmasın. Bravo. Şöyle bir şövalye. Hadi artık. Tamam, bayağı bir öndeyiz ya. Ama bir şey atmaya gerek var mı? Bir şey atmayacağım. O vurduğu kadar vursun. Lan çok vuracak be. Allah kahretmesin. Adam yakaladı ya. Şöyle gel, şöyle gel, şöyle gel. Hemen bir tomruk. Haydi. Tamam. Lan yine mi vuracaksın? Bir tane vur bari. Abi. O cehennem ejderini saldık ya. Orada çok büyük hata yaptık işte. Salmayacaksın. Niye salıyorsun ki? Tamam, ben hata çıkacağım bu sefer. Sürekli savunamam. Hemen bir binici. Bir tomruk. Bir tane daha. Tamam. Gel şöyle, gel şöyle, gel şöyle, gel şöyle. Gel şöyle. Alev topu da atacağım mecbur. Vicdansız geldi vurdu lan. Ananı Kop geldi karşımıza. Yine başlamayacaksınız değil mi? Ben başlamayacağım diyorum da her seferinde başlıyorum. Tamam, Tomruk'la başlayalım bakalım hadi. Hala başlamayacaksın. O ne? Nasıl bir vicdansızsınız lan siz? Valkyrie'ne şövalye evrimli olsaydı şu an çok daha güzel olur. Şöyle bir alev topu, bir korumalar. Şuraya bir şövalye. Şövalye yetişir mi? Tamam, en azından bu adamın da iksir toplayıcısı varsa sıçtık, tomruk atacağız mecbur. Ulan keşke atmasaydım. Sağ sol eşitlenseydi. Neyse, yapacak bir şey yok. Adam arkadan bir tane daha vurur musun? Güzel. Adam arkadan 3 silahşör bıraktı. Önüne koç binicisi attı. Koçbaşı attı pardon. Tamam, sen onu bıraktıysan ben bir binici bırakabilirim. Ona alev topu mu atsaydım diye düşünüyorum da keşke alev topu atsaydım. Ama alev topu silahşörlere de lazım. İksirimiz olunca bir alev topu atacağım oraya. <clears throat> Evrimli Valkyrie'yi döndürseydik çok iyi olurdu da. Bunu alev topu atalım ya. Yoksa canımız çok sıkacak.
Allah Allah. Tamam, güzel evrimli cadımız var en azından ya. Arkadan bırakalım şunu. La 14 levelmiş ya adamın. Aa. Ulan şuraya bir korumalar bırakalım. Bilsem alev topunu direkt silahşörleri kullanırdım. Tamam tamam. Hallettik bu işi. Cadım ölmezse çok iyi olur. Ama ölecek. Yapacak bir şey yok. Sağdan da çok yedik. Tamam, onu da çöp etti. Güzel. Yarasalar da çöp olacak. Olmayacak lan. Tamam ya, hallederiz biz bu adamı. Çok büyük bir hata yapmadığımız sürece. Şuraya birinci bırakalım. Bırak iksir toplayıcını. Güzel. Başka atacak bir şey yok ki ona. İki kere tıklatacak o. Şimdi bir Valkür bırakalım soldan. Ulan var ya. Ben nasıl fark etmedim onun 14 level olduğunu? Tamam, çok güzel. Şundan ikisini bir alalım önce. Sağ tarafı bu şekilde hallederiz. Sağdan cadı bırakalım. Silahşörü çekiyor adam. İyi oynuyor bu arada. Tamam, şuraya bir şövalye. Sen gel bakalım. Bir de korumalar. Sonra hemen bir binici. Bir de tomruk. Çift iksir toplayıcının seni kurtaracağını düşünüyorsan. Alev topu, hemen gitmen lazım. Haydi. Çok güzel. 9 iksiri çöp oldu. Ya adamın şeyinin düşük olduğuna bakmayın. Seviyelerinin. Desteden kurtarıyor adam. Bir cadı bıraksak herhalde az hasarla kurtarırız orayı. Güzel. Şimdi elimizde binici yok. Korumalar alev topu yok. Korumalar bölelim. Şuraya şövalye yeter. Şuraya valkür şart. Cadıma vurma. Cadıma vurdu it. Tamam, bir tomruk. Şu silahşörü vuracak mısın artık? Eyvah eyvah. Lan kule gidecek ya. Tamam, cadının hemen binici sıkıştırırız. Hadi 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 hadi. Çok güzel. Kuleyle birlikte bir alev topu. Kuleyle birlikte vuramadım ama tamam, maç kazandık zaten. İyi oyundu. Zorladı da adamın seviyeleri düşük olmasına rağmen zorladı. PA Nuts geldi karşımıza. Lütfen Barzo deste gelmesin artık karşıma, sıkıldım. Ya da Barzo gelecekse de tam Barzo gelsin. Şu Pekka Mega Şövalye falan gelsin. Garip garip desteler oynuyorlar. Ne yapacağımı şaşırıyorum. Oduncu Şövalye'yi aldı lan. Vay anasını. Tamam, şuna tomruk atılır. Hemen dibine bırakalım şunu da. Dibine bırakınca herhalde başka bir şey atmaya gerek kalmıyor değil mi? Aynen, tamam.
Köprü spam oynuyor. Pekka'sı varsa çok mutlu olurum. Cadıyı kolay kolay çıkarmayı düşünmüyorum. Arkadan Valkyrie bırakalım. Evrimi dönsün. Oğlum bunlar nasıl ataklar lan? Gelin şöyle bir de. Yarasalar. Tamam, kulenizin ejderhayı görmedi. Çok da bir hasar yemedik. Şuna tomruğu atalım. Valkyrie iksir harcamak zorunda kalsın diyeceğim de adam iksir harcamak zorunda kalmayacak. Cadı bırakacağız mecbur, yapacak bir şey yok. Evrimini döndürmüş oluruz. İskelet çıkar artık. Yani sürekli böyle köprüden atıyorsa bir şeyler, o şekilde oynuyorsa ben bunu hiç ummadığı bir anda çok rahat yakalarım. Bak şarjlandı it. Oğlum ne yapıyorsunuz lan? Böyle atıyorsun sürekli de. Benim evrimler dönünce ne yapacaksın mesela? Kartlarını da saymadım ki Pekka'sı var mı yok mu şu an bilmiyorum. Ben buna hiç bininci atmadım değil mi? Şimdi evrimli Valkyrie'yi döndürdüğüm an çok güzel bir hata çıkacağım. Şimdi adamın ikisi de bitmiyor. <clears throat> Bu sıkıntı işte. Bu gerçekten sıkıntı. Her şeyi hızlandıracak. Valkyrie önde mi kalacak lan? Kule görür mü? Tamam, şu hiç gelmesin bile. Kule görmedi işte. Tamam, arkadan cadı bırakırız. Gelin şöyle. Bir de alev topu. Alev topunu kaçırırsan Valkür, Valkür, Valkür. Tamam. Hiç sıkıntı yok şu an. Alev topunu kaçırdım ama o da hata yaptı. Şöyle gel. Binici attırmıyor ki herif bana. Tamam, binici atacağım ben yine de ya. Cadı iskelet çıkar. Çok güzel. Cadıya vurmayaydın iyiydi ama. Binici birkaç tane vurman lazım. Tamam, arkadan yine bir cadı. Ejderhasının ölmemesi kötü oldu. Şöyle şövalye. Şuna korumalar. Korumalara gelir misin? Geldi, tamam. Tamam, şu an ciddi bir sıkıntımız yok. Şöyle yapacağım. Önden bir Valkür. Bak geldi cadıma burada itin çocuğu. Arkasına bir binici. Gerekirse oraya alev topuna bence gerek yok. Binici 2-3 tane tıklatır zaten. Koçbaşı da boşa gitti. Koç binicisi pardon. Arkadan yine bir cadı. Oraya tomruk atalım. O dart hiç gelmesin. Dart her zaman sıkıntı. Bir şövalye. Şeyleri nereden basacaksın? Tamam, bir Valkür. Öfke basıyor bir de. Gerçi şeyin öfkesiydi mi o? Hemen bir domuz binicisi. Şu ejderha ölsün artık lütfen. Domuz binicimiz çöp oldu. Yapacak bir şey yok. Korumalarla onları hallederiz. Tamam. Şuna bir şey. Tomruk. Bir şövalye. Binici döndürmeye çalışıyorum da döndüremedim.
O sana yeter mi? Yetmez herhalde. Kuleye vurun ama artık ya. Kuleye vurmanız lazım. Tamam, arkadan bir cadı. Hiç sıkıntı yok. Valkürümüz var. Hepsini toplayacağız şimdi. Süper. Dart da boşa gitti. Ama öldürün şunları artık da. Tamam, hemen bir binici. Şöyle bir de alev topu. Tomruk da atalım. Binici vurman lazım artık. Hadi aslanım. Güzel. Bir tane daha vurdun mu? Bir tane daha. Bir tane daha. Adamsın lan. İyi oyuncu diyelim. Yapacak. Başka emoji atmak istemiyorum ya. Makok geldi karşımıza. Gerisini <laughs> telaffuz edemiyorum. Yine başlamak istemiyorum ama büyük ihtimalle başlamak bana kalacak. AFK olup olmamadığıma mı bakıyorsun? Tamam, şöyle bir korumalar bırakalım. Bildik mi? Bilemedik. Olsun. Bak çıktı kuleye vuruyor, görüyor musunuz? Bir tanesi vursun, tamam, yapacak bir şey yok. Birinci bırakalım biz de. Çok hasar yemişiz lan. Tamam, topun olacağı belli bir şekilde zaten adam köstebek oynuyor. Ne vibe ediyorsun lan, ne oldu? Tomruk bırakalım, cadıyı döndürelim. Şunun emojilerini kapatacağım. Ben sinirleniyorum emoji geldikçe çünkü. Keşke tomruğu erken bırakmasaydım. Arkadan bir cadı bırakalım biz de. Bunlar atlamasına müsaade etmemem lazım da. Bir tanesi atlasın, yapacak bir şey yok. Hatta şövalye de bırakalım. Cadıya... Allah da belanızı versin. Allah bin belanızı versin. Şöyle Valkür. Valkür bildik mi? Bildik, tamam. Soldaki tehlikeli pek de değil ya. Biraz vursun. Orada Valkür'ümüzün kule işlemiş olduk diyeceğim de kulede işlemedik ki. Şöyle bir tomruk da bıraksam. Aha, kaçırdı enayi. O ölsün, o top da görmüyor. Süper. Tamam, buradan sonrasından ümitliyim ben. Tomruk kurtarmaz. Binici 2-3 tane daha vurur. Bir tane daha vurulan binici adamsın. Tamam, bundan sonrasından ümitliyim ben. Orada benim bir şey binici ittirdi galiba, değil mi? Öyle bir şeyler oldu galiba. Yani bundan sonra dikkatli oynamamız lazım. Adam iyi oynuyor belli ki. Korumaları bölelim. Maçı mı salacaksın? Salma lan. Heh. Tamam, şöyle bir alev topu atalım oraya. İksirimiz dolu, beklemeyelim. Arkadan bir cadı. Bunda zehir yok. Zehir olsa sıkıntı yaratabilir de zehirsiz olduğu için bir tık rahatız diyebilirim. Şuraya bir Valkür. Tamam, Valkür de güzel denk geldi. Şu cadıyı koruyalım, hiç hasar almasın. Ama tamam, Tesla. Cadıyı hala koruyacağım. Cadıyı öldürtmeyeceğim sana. Boşuna uğraşma. Cadıyı öldürdü. Bas özelliğini. Topunu yeni kullandı. Binici basmam lazım. Hemen binici. Atak yapamasın en azından.
Ama daha yeni kullandın ya. Tamam güzel. Şey vuracak, binici vuracak. İkinci vurursan adamsın lan. Aslanım benim. Ulan var ya sen bir tanesin. Evimde Valkürümüz de döndü. Şu an hiçbir şey beni korkutmuyor. Yapacağı atak. Ne yapıyorsun aslanım? He? Şuna bir tomruk atalım. Sana bıç atacağım. Sen beni gıcık ettin. Bir de alev topu attık mıydı? Tesla'mızı bırakalım. İyi oyun falan değildi. Sen emoji atıyordun. Hadi geç artık hadi. Destemiz bu şekildeydi. Benim kendi binici destem. Elim alışkın, seviyorum. Barco'ya karşı güzel oluyor ve bait destelere de kart sıralaması güzel denk gelirse başlangıçta güzel idare edilebiliyor. Tavsiye ederim bu desteği. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar.